Evrenin derinliklerinde gizlenen büyüleyici yapılar, gaz, toz ve ışıkla dans eden devasa bulutlar. Bunlar nebulalar. Bugün bu kozmik sanat eserlerinin sırlarını keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Evrenin göz alıcı yapıları. Evren göz alabildiğince büyük, sonsuz bir boşluk gibi görünebilir. Ama bu boşluğun içinde yıldızlar, gezegenler ve galaksilerin yanı sıra hayal gücümüzü zorlayan inanılmaz yapılar da bulunur. Nebulalar, yıldızların doğum ve ölüm hikayesini anlatan, adeta birer kozmik tabloyu andıran muhteşem gaz ve toz bulutlarıdır. Gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz yıldızlar belki de bir zamanlar bir nebulanın içinde oluştu. Onlar evrenin yaratıcı gücünü ve sürekli değişen doğasını simgeler. Fakat nebulalar sadece birer görsel şölen değildir. Aynı zamanda evrenin sırlarını çözmemize yardımcı olan bilimsel hazinelerden biridir. Evrenin ne kadar büyük olduğunu anlamak zor olabilir. Samanyolu galaksisini ele alalım. Bu galaksi milyarlarca yıldızı ve bunların arasında sayısız nebulayı barındırıyor. Ancak bu galaksi evrenin yalnızca küçük bir parçası. Bu sonsuz genişlikte nebulalar hem yıldızların hem de gezegenlerin doğduğu yerlerdir. Nebulaların muazzam renkleri ve şekilleri insanın hayal gücünü harekete geçirir. Onlar uzayın derinliklerinde bir sanat eserini andırır. Ama bu güzelliklerin ardında fizik ve kimyanın, yani evrenin temel kurallarının işlediği olağanüstü bir düzen vardır. İnsanlık binlerce yıl boyunca gökyüzüne hayranlıkla baktı ve nebulaları fark etmeden önce bile onların büyüsüne kapıldı. Eski medeniyetler, gökyüzündeki bazı bulanık yapıları kuyruklu yıldızlar veya tanrıların işaretleri olarak gördüler. Teleskoplar icat edilip geliştikçe bu bulanık lekelerin aslında evrenin en büyüleyici yapılarından bazıları olduğu anlaşıldı. Bugün gelişmiş teleskoplar ve uzay gözlemevleri sayesinde nebulaları hiç olmadığı kadar detaylı inceleyebiliyoruz. Bu devasa yapılar hem bilimsel keşiflerin hem de insanlık tarihinin hayal gücünü şekillendiren simgelerden biri haline geldi. Her nebulanın kendine özgü bir hikayesi vardır. Kimisi devasa yıldızların ölümünden arta kalan kalıntılar, kimisi ise genç yıldızların doğumuna ev sahipliği yapan yıldız fabrikalarıdır.
Bir nebulaya baktığınızda aslında evrenin yaratılış döngüsünü gözlemliyorsunuz. Bugünkü yolculuğumuzda bu büyüleyici yapıları daha yakından inceleyeceğiz. Nebulaların türlerini, nasıl oluştuğunu, yıldızların yaşam döngüsündeki rollerini ve hatta renklerinin ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Hazır mısınız? Çünkü şimdi evrenin en güzel ve gizemli köşelerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Nebula nedir? Evrenin temel taşı. Peki, nebula nedir? Nebula, Latince'de bulut anlamına gelir. Ancak bu sıradan bir bulut değil. Uzayın derinliklerinde yer alan devasa gaz ve toz bulutlarıdır. Bir nebulanın büyüklüğünü hayal etmek zordur. Çünkü çoğu yüzlerce, hatta binlerce ışık yılı genişliğindedir. Yani ışık hızında hareket etseniz bile bu yapıları bir uçtan diğer uca kat etmek milyonlarca yıl alabilir. Nebulaların temel bileşenleri. Nebulalar genellikle şu maddelerden oluşur. Hidrojen, evrenin en bol elementi ve nebulaların yapı taşlarından biridir. Helyum, hidrojenden sonra en bol bulunan elementtir. Toz ve ağır elementler. Yıldızların ölümü sırasında etrafa saçılan karbon, oksijen, demir ve diğer ağır elementler de nebulaların bileşiminde bulunur. Bu maddeler yeni yıldızların, gezegenlerin ve hatta yaşamın yapı taşlarını oluşturur. Nebulalar, evrenin devasa yapbozunda kritik bir parçadır. Onlar olmadan yıldızlar oluşamaz, gezegenler var olamaz ve hatta yaşam ortaya çıkamazdı. Yani nebulalar, evrenin yaratıcılarıdır. Bu devasa gaz ve toz bulutları, yıldızlar arası boşluğun sanıldığı kadar boş olmadığını kanıtlar. Bir nebulanın içindeki maddeler o kadar dağınıktır ki, bir metreküp içinde sadece birkaç atom bulunabilir. Ancak bu düşük yoğunluklu yapılar birleştiğinde muazzam bir potansiyele dönüşürler. Nebulaların keşfi. İnsanlık nebulaları ilk kez çıplak gözle gördüğünde onları yıldızlardan farklı tanımlayamıyordu. İlk teleskoplarla yapılan gözlemler, nebulaların evrendeki varlığını anlamamıza yardımcı oldu. 17. yüzyılda Charles Messier, kuyruklu yıldızlardan ayırmak için ilk nebula kataloglarını oluşturdu. Modern teleskoplar sayesinde bugün nebulaların sadece güzelliklerini değil, kimyasal yapılarını ve evrendeki rollerini de keşfedebiliyoruz.
Bir nebula hem bilimsel bir bilmece hem de görsel bir şaheserdir. İnsanlık bu büyüleyici yapılar aracılığıyla evrenin sırlarını çözmeye çalışıyor. Aynı zamanda onların ihtişamı ve renkleri bize kozmosun büyüklüğünü ve karmaşıklığını hatırlatıyor. Nebulalar, evrenin hem başlangıcını hem de sonunu temsil eder. Onlar, yıldızların doğumunu ve ölümünü gözler önüne seren kozmik bir döngünün tam merkezindedir. Nebula türleri, kozmik çeşitlilik. Nebulalar, her biri kendine özgü özelliklere ve hikayelere sahip kozmik sanat eserleridir. Ancak her nebulanın işlevi ve yapısı farklıdır. Bu yüzden bilim insanları nebulaları türlerine göre sınıflandırır. Şimdi evrendeki bu büyüleyici yapıları daha yakından inceleyelim. Emisyon nebulaları, kozmik ışıldamalar. Emisyon nebulaları, içerdikleri gazların çevredeki genç ve sıcak yıldızların enerjisiyle iyonize olması sonucu parıldar. Bu iyonizasyon süreci özellikle hidrojen gazını harekete geçirir ve kırmızımsı bir renk oluşturur. Orion bulutsusu, emisyon nebulalarının en güzel örneklerinden biridir. Bu tür nebulalar genellikle yeni doğan yıldızlara ev sahipliği yapar. Yani emisyon nebulaları bir anlamda yıldız fabrikalarıdır. Aynı zamanda içerdikleri enerji sayesinde evrenin en parlak ve dikkat çekici yapıları arasında yer alır. Yansıma nebulaları. Kozmik aynalar, yansıma nebulaları, çevrelerindeki yıldızların ışığını yansıtarak parlar. Bu nebulalar genellikle mavi tonlarda görünür. Çünkü mavi ışık, küçük gaz ve toz parçacıkları tarafından daha kolay dağılır. Pleiades, Ülker, Yıldız Kümesi. Yansıma nebulalarının en bilinen örneklerinden biridir. Bu tür nebulalarda genellikle iyonizasyon yoktur. Bu yüzden parlaklıkları tamamen yansıttıkları ışık kaynaklarına bağlıdır. Karanlık nebulalar. Evrenin gizemli gölgeleri. Karanlık nebulalar, yıldız ışığını engelleyen yoğun gaz ve toz bulutlarıdır. Bu tür nebulalar, çevrelerindeki ışığı yutuyor gibi görünür ve genellikle arka plandaki parlak nebulalar veya yıldız alanları önünde karanlık bir silüet oluştururlar. Atbaşı bulutsusu, karanlık nebulaların en ünlü örneklerinden biridir. Adeta uzayın derinliklerinde gizlenen bir gölge gibidir. Ancak bu gölgeler, yeni yıldızların oluşabileceği yoğun materyaller içerir. Süpernova kalıntıları, yıldızların son dansı. Süpernova kalıntıları, bir yıldızın yaşamının son evresinde gerçekleşen şiddetli bir patlamanın ardından oluşur. Bu patlama, devasa miktarda gaz ve tozun uzaya yayılmasına neden olur ve bu materyaller bir nebulaya dönüşür. Yengeç bulutsusu, bu tür nebulaların en çarpıcı örneklerinden biridir. Süpernova kalıntıları, bir yandan yıldızların ölümünü simgelerken, diğer yandan evrenin geri kalanına yeni elementler kazandırarak yeni yıldızların ve gezegenlerin oluşumuna olanak tanır. Gezegenimsi nebulalar, yıldızların zarif vedası. Gezegenimsi nebulalar, ömrünün sonuna yaklaşan bir yıldızın dış katmanlarını uzaya atmasıyla oluşur. Bu tür nebulalar genellikle renkli ve yuvarlak şekillerde görülür. Gezegenimsi adı verilmesinin sebebi, ilk keşfedildiklerinde teleskoplarla gezegenlere benzeyen bir görünüm sunmalarıdır. Halka nebulası, Ring Nebula, bu türün en güzel örneklerinden biridir. Gezegenimsi nebulalar, bir yıldızın yaşam döngüsünün son evresini gözler önüne serer ve gelecekte oluşabilecek yıldızların hammaddesini sağlar. Nebula türlerinin ortak özellikleri ve farklılıkları, tüm nebulalar farklı türlerde sınıflandırılsa da hepsinin ortak bir noktası vardır. Evrenin sürekli değişen ve yenilenen doğasını temsil ederler. Kimisi bir yıldızın doğumuna, kimisi ölümüne tanıklık eder. Kimisi ise sadece çevresindeki ışığı yansıtarak kendi varlığını gösterir. Bu türler arasındaki farklar hem bilimsel olarak büyüleyici hem de evrenin işleyişine dair çok şey öğretici niteliktedir. Nebulaları anlamak, evrenin başlangıcını ve evrimini anlamak demektir. Nebulaların renkleri ve güzellikleri. Kozmik sanat nebulaların renkleri nasıl oluşur? Nebulaların renkleri, içerdikleri gazların türüne ve bu gazların çevredeki yıldızların ışıklarına nasıl tepki verdiğine bağlıdır. En sık rastlanan renkler ve bunların nedenleri şöyledir. Kırmızı. Hidrojen gazının iyonize olması sonucu ortaya çıkar. Hidrojen, evrenin en bol elementi olduğu için kırmızı tonlar birçok nebulada baskındır.
Mavi, genellikle helyum gazının enerjisiyle oluşur veya bir yansıma nebulasında mavi ışığın daha kolay dağılmasından kaynaklanır. Yeşil, oksijen gibi ağır elementlerin belirli dalga boylarında ışık yaymasıyla oluşur. Sarı ve turuncu, farklı gaz karışımlarının birleşimiyle veya tozun ışığı filtrelemesiyle ortaya çıkar. Nebulaların renkleri bize ne anlatır? Nebulaların renkleri, onların fiziksel yapısı ve kimyasal bileşimi hakkında önemli ipuçları verir. Örneğin, bir nebuladaki kırmızı renk, hidrojenin yoğun olduğu ve aktif yıldız oluşumunun gerçekleştiği bir bölgeyi işaret eder. Mavi tonlar, genellikle çevredeki parlak yıldızların ışığını yansıtan toz bulutlarını gösterir. Yeşil ve diğer nadir renkler, nebulada ağır elementlerin bulunduğunu ve bu elementlerin bir süpernova patlaması sonucu oraya taşındığını gösterebilir. Bu renkler, evrenin işleyişini anlamamıza yardımcı olur. Yani bir nebula sadece güzel bir manzara değil, aynı zamanda evrenin kimyasal yapısına dair bir hikayedir. Nebulaların şekilleri, sanat ve kaosun dansı. Nebulaların sadece renkleri değil, şekilleri de dikkat çekicidir. Kimileri bir atın başını andırırken, atbaşı bulutsusu. Kimileri ise bir kelebeği, kelebek bulutsusu ya da bir halkayı, halka nebulası andırır. Bu şekiller, nebulaların oluşum süreçlerindeki fiziksel kuvvetlerin bir sonucudur. Örneğin, yıldız rüzgarları ve süpernova patlamaları, nebulaların kaotik ama düzenli yapılar oluşturmasına neden olur. Yerçekimi, gaz ve toz bulutlarını sıkıştırarak belirli bölgelerde yoğunlaşmayı sağlar ve ilginç şekiller ortaya çıkarır. Bu şekiller, evrenin hem rastgele hem de düzenli bir yapıya sahip olduğunu gözler önüne serer. Renklerin insan üzerindeki etkisi ve estetik değeri. Nebulaların renkleri ve şekilleri sadece bilimsel değil, aynı zamanda estetik bir anlam taşır.
İnsanlık, nebulaların bu büyüleyici güzelliklerinden ilham almıştır. Sanatçılar, nebulaların renklerini ve yapısını tablolarında ve eserlerinde sıkça kullanmıştır. Nebulaların görüntüleri, bilimsel araştırmalar dışında duvar süslemeleri, kitap kapakları ve hatta moda tasarımlarında bile karşımıza çıkar. Bu renkler, insanı evrenin büyüklüğü karşısında hem hayranlıkla doldurur hem de derin bir huzur verir. Nebulalar, bize evrenin kaos içinde nasıl bir düzen ve güzellik barındırdığını hatırlatır. Bilim ve sanatın buluşma noktası, nebulalar. Sonuç olarak nebulalar hem bilim hem de sanat açısından eşsiz bir öneme sahiptir. Onlar, evrenin işleyişini anlamamıza yardımcı olan doğal laboratuvarlardır. Aynı zamanda renkleri ve güzellikleriyle insanın hayal gücünü harekete geçirirler. Nebulalar evrenin sanatçılarıdır. Her biri uzayın derinliklerinde asılı duran bir tablo gibidir. Onlara bakarken sadece bilimsel merakımızı değil, estetik duyularımızı da tatmin ederiz. Yıldızların doğum yeri. Yıldız fabrikaları. Nebulaların en önemli işlevlerinden biri, yıldızların oluşumuna ev sahipliği yapmaktır. Bir nebula, yeterince yoğun gaz ve toz içerdiğinde, bu materyal yerçekimi etkisiyle sıkışmaya başlar. Bu sıkışma sonunda bir yıldızın doğmasını sağlar. Orion bulutsusu, bu sürecin en iyi gözlemlendiği yerlerden biridir. Burada devasa gaz ve toz bulutları genç yıldızların ışığıyla aydınlanır. Yıldızlar nebulanın içinde oluşup parlamaya başladıkça çevrelerindeki gazı ısıtarak nebulanın yapısını değiştirir ve yeni yıldızların oluşumuna olanak tanır. Yıldızların ölüm yeri. Kozmik yeniden doğuş. Yıldızlar yaşamlarının sonunda çevrelerine devasa miktarda gaz ve toz yayar. Bu süreç, özellikle büyük kütleli yıldızlarda süpernova patlamalarıyla sonuçlanır. Süpernova kalıntıları, evrene yeni elementler saçarak hem yeni yıldızların hem de gezegenlerin oluşumu için ham madde sağlar. Yengeç bulutsusu gibi süpernova kalıntıları, nebulaların sadece doğum yerleri değil, aynı zamanda yıldızların ölümünden sonra evreni yeniden şekillendiren alanlar olduğunu gösterir. Bu kalıntılar, evrendeki karbon, oksijen ve demir gibi elementlerin kaynağıdır. Gezegenlerin ve sistemlerin oluşumunda rolü nebulalar sadece yıldızların değil, gezegenlerin de doğum yeridir.
Bir yıldız oluştuğunda çevresinde kalan gaz ve toz, yerçekimi etkisiyle bir araya gelerek gezegenleri, asteroidleri ve kuyruklu yıldızları oluşturur. Örneğin Güneş sistemimiz yaklaşık 4,6 milyar yıl önce bir nebuladan doğmuştur. Güneş, bu nebulanın çekirdeğinde oluşmuş. Kalan materyaller ise gezegenlere ve diğer gök cisimlerine dönüşmüştür. Bugün dünya üzerinde gördüğümüz su, karbon ve diğer elementler bir zamanlar bir nebulanın parçasıydı. Elementlerin evrendeki dağılımı nebulalar, evrenin kimyasal yapısının yeniden dağıtılmasında büyük bir rol oynar. Yıldızlar, yaşamları boyunca çekirdeklerinde daha ağır elementler oluşturur ve bu elementleri ölüm anında çevrelerine saçar. Süpernova kalıntıları ve gezegenimsi nebulalar bu elementlerin uzayda yayılmasını sağlar. Bu süreç olmasaydı, Dünya gibi kayalık gezegenler ya da yaşamın temel yapı taşları olan karbon ve oksijen gibi elementler var olmazdı. Yani nebulalar, hem yıldızların hem de yaşamın temel taşlarını taşıyan kozmik kuryeler gibidir. Nebulalar ve evrendeki döngüsel doğa, nebulalar, evrendeki döngüsel doğanın mükemmel bir örneğidir. Bir yıldızın doğumu, ölümü ve ardından gelen elementlerin yeniden kullanımı, evrenin sürekli bir dönüşüm içinde olduğunu gösterir. Bu döngü, milyarlarca yıldır devam etmekte ve gelecekte de devam edecektir. Her nebula, evrenin hikayesinin bir parçasıdır. Bir nebulaya bakarken sadece yıldızların yaşam döngüsünü değil, evrenin sonsuzluğunu ve sürekli yenilenen yapısını da görebiliriz. Sonuç olarak nebulalar sadece güzel yapılar değil, aynı zamanda evrenin işleyişinde vazgeçilmez bir role sahiptir. Onlar, yıldızların ve gezegenlerin doğduğu, elementlerin yayıldığı ve evrenin döngüsünün devam ettiği kozmik laboratuvarlardır. Nebulalara baktığımızda evrenin kendini nasıl sürekli olarak yenilediğini ve bu yüzden evrenin yaratıcı gücünün en etkileyici sembollerinden biridir.